Hadi Muhsin ve kardeşim beni kaldırmaya gidin lütfen lütfen lütfen. Hadi be Muhsin, hadi be kardeşim, yaparsınız siz.
Abi tamam, seni kaldıracağım, sakin ol abi, tamam sakin ol. Burada adamlar var. Muhsin bak burada adamlar var, sen onları halletsene. Halletsen onları, ben abimi kaldırayım.
Adamsın be kardeşim, sen beni kaldır bak, bundan sonra izle bak neler yapıyoruz.
Ya abi seni hep kaldırıyoruz zaten, hep ölüyorsun yemin ederim ya. Oyunda 3 kere canlanma hakkı var, üçünü de ben kaldırıyorum seni ya. Botsu bir şeysin abi sen ya.
Kardeşim bu sefer ölmeyeceğim. Sana söz veriyorum, bu sefer ölmeyeceğim. Var ya hepsini öldüreceğim. Aa kardeşim ne oluyor?
Aa, Muhsin neredesin Muhsin? Allah seni bildiği gibi yapsın Muhsin. Muhsin niye beni korumadın Muhsin?
Ne oluyor kardeşim, adam mı var?
Abi tabii ki de adam var, beni vurdu ya abi, görmüyor musun?
Gördüm gördüm kardeşim, gördüm. Muhsin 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 sana yardım ediyorum. Tamam sıkıntı yok.
Ya abi senin yüzünden Muhsin'i de vurdular abi, yardım et şu Muhsin'e.
Kardeşim relax ol, tamam ben hepsini halledeceğim. Bir dakika, bir kişi aldım. Bu da ikinci kişi galiba. Gel bakalım. Oha bunlar kaç kişi?
Ya abi iki kişiler ya, sen ve Muhsin gerçekten botsunuz ya, yemin ederim bot gibi öldünüz direkt ya.
Lan kardeşim farkındaysan şu an sadece ben yaşıyorum. Bir dakika, bu adam burada. Ulan var ya bu adam hareket etmiyor ki. Pusuyor bu adam ya kardeşim. Ne yapsam acaba?
Ya abi yemin ederim sen botsun ya, biz öldük %100 eksi yiyeceğiz ya.
Kardeşim sakin ol, relax ol, ben ölmeyeceğim. Aha vallahi yakaladım, tamam. Tamam yemin ederim tamam başardım kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? Başka adam var mıdır burada?
Hadi bizi kaldır, tamam ne oldu bak hala loot yapıyor, beni sinirlendirme, bizi kaldırmaya gitsene ya, bak bot. Bizi kaldır artık ya.
Tamam sakin. Sakin kardeşim. Kaldırıyorum seni.
MODGA bu senin kardeşin bot mu ya? Gerçekten bak ikide bir sana bağırıyor çağırıyor. Saygılı olsun lütfen, bak benim sinirim bozuluyor burada.
Sorun değil, sorun değil, sorun değil Muhsin. Sorun değil.
Sana ne ya Muhsin? Beni sinirlendirme, yürü git takımdan.